Yani bu zamanın izafiyetinin anlaşılmamasından. Yani millet zannediyor ki hani şimdi diyelim ki bir tanıdığımız, yakınımız öldü. Yani şu anda bir yerde bekliyor olması lazım. Ne yapıyor gibi düşünüyorlar. Oysa Kur'an'da benim gördüğüm kadarıyla yani ahiretle ilgili manzaralar anlatılınca hep bir gün veya bir günün kalanı kadar dünyada kaldık derler diyor. Yani kaç yıl önce ölürse ölsün veya kaç yıl sonra e, ahiret olacaksa olsun. Diyelim ki on bin, yirmi bin, yüz bin yıl sonra diyelim ki <laughs> dünyanın sonu gelecek milyon. Yani aradaki o zamanı hiç kimse hissetmiyor. Bir gün veya daha kısa kaldık gibi hissediyor. Bunu ben hep şeye benzetiyorum. Yani bilimin bize söylediğine göre dünya dört buçuk milyar yıl önce oluştu. E biz şu anda buradayız. Hangimiz böyle dört buçuk milyar yıl bekledik, sıkıldık bir kenarda gibi hissediyoruz. Üstelik böyle bir şey hocam herhalde ölüler için de pek istenecek bir şey değil. Düşünebiliyor musunuz? Mezarın orada bazen gelip ölüyle konuşunca onun duyacağını zannedenler falan oluyor.
Evet.
Yani şöyle düşün, bizim geçmişte ölenlerimiz bir yerde kendisinin bize sesini duyuramıyor, bize bakıyor, görüyor olsalar. Bu onlar için iyi bir şey değil ki. Sesini duyuramayan, böyle çok zor durumda, sesi çıkmayan, etmeyen bir şekilde. Yani onlar için adeta işkence gibi bir şey. Pek istenmeyecek bir şey. Yani bu bana şey de kalanıyor. Yani aslında temelde zamanın izafiyetinin anlaşılmamasının bir ürünü geçiyor.
Evet.
Biz zamanı sanki öldükten sonra da insan için geçen bir şey olarak görüyoruz.
Değil mi?
Oysa zamanın izafiyetinin anlaşılması şunu gösteriyor. Yani bu zaman, bizim bu zaman algımız bu dünyanın içinde var olan bir şey. Bu dünyanın içinde böyle bir zaman algısı geçiyor. Yani ölen bir ruh için böyle bir zaman algısı olmadığı için onun bir yerde sanki burada bekliyor mu, nerede duruyor gibi düşünmek e, anlamsız. Kur'an anlattığına göre ahirette nasıl biz bu anda pat diye dünyaya girdik, milyarlarca yıl beklemedik gibi hissedeceğiz. Ahiret hayatı da herkes için o şekilde başlıyor. Sanki bir derin uykudan uyanmış gibi başlıyor.
Evet.
Bence bunun anlaşılmaması hep bu ölüler bizi görüyor mu şu anda sorusunun e, temelini
Ya bu
Doğuruyor.
teşkil ediyor.
de şey.